Her gün milyonlarca insan kendini bir şeylere adar, bir şeyleri sever, bazılarından nefret eder. Bütün bu keşmekeşin arasında çok sıradan, küçücük bir şeydir belki de anlamını gizleyen. Klişeler yanlış olduklarından dolayı değil, tekrarlandıklarından dolayı klişedir demiş Montaigne. Bir ilişkide klişeleri deneyip de yanılmayanımız yoktur. Hepimiz kaçınılmaz olanı yaşar ve bunlarla dalga geçeriz günün birinde.
İnanılmazdı.
Biliyorum.
Bir öpücük, bir tebessüm, biraz ilgi, şefkat. Nerede?
Bu kızı ben prensesler gibi yetiştirdim. El bebek, gül bebek. Yediği önünde, yemediği ardında. Ama o ne yaptı? Gitti o öküze aşık oldu. Olacak iş mi? Olacak iş mi? Doktorlar, mühendisler.
Ben zamanında çok istemiştim onu. Sonra bizim bölümden bir kızla evlendim. Zaten bölümdeki tek kız da oydu.
Ben istememiştim. Zaten ben eşcinselim.
O kadar kabaydı ki. Oysa ki ilişkilerinde pamuk gibi olanlar var. Mesela Oktay ve Ebru.
Hayatım, annemler akşam yemeğe gelecek. Bir sorun olmaz değil mi?
Ya, e, bu olmadı. Şey var e, mesela e, Ediz ve Ayşe var. Evet. Ediz Ayşe'ye karşı çok ilgilidir.
Hayatım, bir, bir bakar mısın?
Hayatım, sulu bir şeyler mi yedin sen bugün? Sanki biraz... Hmm. Hmm.
Ver lan. Vuruyorum lan vuracağım. Ver lan ver lan ver. Vur lan vur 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 gol vur. Gol vur. Ne yapıyorsun ya?
Konuşmamız lazım.
Ya ne yapıyorsun? Bir dakika dur bir ya. Takımı kırk yılda bir gol atıyordu zaten. Ya al şunu ya al ya.
Hiç konuşamıyoruz artık seninle. Çok bencil bir adam oldun çıktın başıma. Eskiden hiç böyle değildin. Ha? Neden? Ne oldu? Ne değişti hayatımızda? Ne değişti? Söylesene bana. Bana ilgini kaybettin değil mi? Sevmiyorsun, sevmiyorsun. Yok. Kilo aldım. Ondan böylesin sen.
Penguen bir kuş mudur değil midir? In a relationship, trust is more important than everything. Bilmem anlatabildim mi? Ay bugün canım nasıl sütlü tatlılar çekiyor bir bilseniz yani. Hmm, ay yok. Şerbetli şerbetli. Bütün dünyayı yiyebilirim gibi geliyor yani şu an. Bugün ayın kaçıydı?
Aşkım kim o?
Arkadaşım.
Hangi arkadaşın?
Hangi derken?
Dişi mi erkek mi?
O ne biçim soru ya? Hayvan mıyız biz?
Soruma cevap versene. Dişi mi erkek mi o mesajlaştığın hayvan?
Allah Allah. Dişi canım, dişi.
Biliyordum. Onun gibi bir öküzün mesajlaştığı kişi ancak dişi olabilirdi zaten.
Ne saçmalıyorsun hayatım? Sadece arkadaşım.
Öyle mi? Demek sadece arkadaşın ha? Peki nereden tanıyorsun onu?
İş yerinden tanıyorum.
Yakın mısınız?
Evet.
Niye?
İyi anlaşıyoruz.
Evli mi? Nereden tanıyorsun?
İş yerinden.
Yakın mısınız?
Evet.
Niye?
İyi anlaşıyoruz.
Evli mi?
Evet.
Ha! Demek beni evli bir kadınla aldatıyorsun ha?
Hayda. Hakikaten saçmaladın. Hakikaten saçmaladın yani.
Abi oyunun sonuna gelebilmen için bir odaya giriyorsun. O odada bölüm boss'u var. Bölüm boss'unu geçebilmen için bütün misilleri fulllemiş olman gerekiyor.
Ya ben onu yaptım ama yine de bir şey olmuyor. Başka türlü bir şey denemek lazım orada.
Sen yapamamışsındır abi. Ben yaptım oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Star Wars'un üç D versiyonu izledin mi?
İzledim. Çok boktandı. Neydi o? Sadece kreditler üç boyutlu akıyor. Zaten serinin en güzel filmi bir değil ki beştir.
Aynen abi. Ayrıca Imperial March'ın en iyi versiyonu da o bölümde.
Evet abi. Nasıldı? Dın dıt dırırıt dırı dı dı dın dın dıt dırırıt dırı dı dı dın dın dıt dırırıt dırı dı dın dın dıt dırırıt dırı dırı dı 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 dın dı dı dın dı dın.
Hangi dilde konuşuyordu bu adamlar? Hiçbir şey anlamıyordum.
Ne oldu hayatım?
Ah, elimi acıttım.
Tamam abartma, bir şey olmaz.
Abartma mı? Ben burada acı çekiyorum, sen bana abartma mı diyorsun?
Canım altı üstü elini acıtmışsın.
Tamam canım. Sen arkadaşınla anlamsız muhabbetine geri dön. Benimle ilgilenme zaten.
Anlamsız muhabbet mi? Ya ben senin bir sürü kokan arkadaşınla yaptığın muhabbete bir şey diyor muyum?
Başlatma bana şimdi antisosyal arkadaşlarından. Ee, canım alınmıyorsun değil mi?
Yok canım. Alınmıyorum ben.
Hiç alınmıyorum.
Bugün birçok şey öğrendik.
Kadın veya erkek hepimiz garip yaratıklarız.
Aslında belki de ilişkileri biraz fazla abartıyoruz.
Aşk elbette önemlidir. Ancak zaman geçtikçe her şey kısır bir döngüye girer.
Zaman geçtikçe birbirimizi daha çok tanırız.
Klişeler tamamlanır ve dünyada aşktan, ilişkiden daha önemli şeyler olduğunu görürüz.
Einstein atomu parçalamış da ne olmuş? Ön yargıya laf geçirememiş ki. Nietzsche her şeyi anlamış da ne olmuş? Kadını bir türlü çözememiş ki. Hayatta aşk kadar aşk gibi aşk kokan başka şeyler var. Hayatta aşk kadar aşk gibi aşk kokan başka şeyler var. Hayatta aşk kadar aşk gibi aşk kokan başka şeyler var. Hayatta aşk kadar aşk gibi aşk kokan başka şeyler var.